Merhaba arkadaşlar. Biz yine köy yollarındayız. Eşimin köyüne gidiyoruz, Kaman'a. Yolda mola verdik. Bir kahve içelim dedik. Daha önceden kurabiye yapmıştım yol için. Kahve ve kurabiye molası veriyoruz. Gördüğünüz gibi Yalova Ankara yolu. Şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Keyifle içtik kahvemizi. Evet, köye az kaldı ve vardık evimize. Eşim hemen çalışmaya başladı. Her taraf ot olmuş. Baharda geldiğimizde her yer yemyeşil, çok güzeldi. Haliyle yaz, sıcak ve susuz olunca böyle kurumuş. Gördüğünüz gibi iş çok, hava çok sıcak. Eşim ne kadar yapabilirse artık. Ben pek dışarı çıkamıyorum doğrusu. İçeride yemek, bulaşık, onlarla uğraşıyorum. Ağaçların altını açıyor. Bakım yapmaya çalışıyor eşim. Yapabildiğimiz kadar, olduğu kadar yapıp döneceğiz. Bakalım. Ne olursa artık. Ağaçların altına su hortumları da döşeyecek. Damla sulamayla sulansınlar diye. Biz yokken Ayşegül açıyor suyu. Ayşegül'e geldim. Ayşegül'ün çiçekleri. Bu pembe olanı da ben getirdim yeni. Çok seviyor Ayşegül çiçekleri. Ona getirdim. Cama koymuş hemen. Bunlar da üzümleri. Bu sene köyde hiç meyve yok arkadaşlar. Don vurdu ya. O kadar kötü ki hiçbir şey yok. Sadece üzüm olmuş. Ağaçlar kupkuru. Hiçbir şey yok. Bir tane meyve yok. Evet, kayısılı kek yaptım. Eşimin akrabalarını toplayıp çay keyfi yapacağız. Bana hoş geldine gelmek istiyorlarmış. Ben de kek yapmak istedim. Kek yaptım. Arkadaşlar açma da yaptım ama açmaların videosunu çekmeyi unutmuşum maalesef. Kusuruma bakmayın. Kek ve açma, çay. Yanına da domates, salatalık keserim. Akşam oldu. O kadar güzel güneş batıyor ki görmenizi isterdim ama video tam olarak rengi vermiyor. Kıpkırmızı, nasıl güzel bir güneş. Güneşin batışı şahane. Doğan güne ve batan güneşe şükürler olsun. Bahçemiz gördüğünüz gibi Çok güzel. Seviyorum buraları da. Bahçede olmak, doğayla olmak çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Sessiz, sakin. Enişte de sebzeler ekmiş. Domates, biber, patlıcan, kavun, karpuz, salatalık. Ama ot içinde kalmışlar. Bakalım temizleyebilirsek ne ala. Gördüğünüz gibi güneşi batırdık bu akşamda. Yandaki Zariye teyzeye geldim, yengeme geldim. Civcivleri, tavukları. Köy yerinde tavuk civcivsiz olmaz. Herkesin kapısında var birkaç tavuk, civciv. Ne güzel. Etrafında geziyorlar annelerini. Ben de seviyorum ama devamlı bir yerde olmadığımız için bakmak zor. Bakamıyoruz maalesef. Bugün büyükler için Kur'an okuttular. Pideler yaptırmışlar, ayranlar. Tatlı bize ikram ettiler. Köyün kadınları, erkekleri hepimiz toplandık. Ben de masaların altında <laughs> gezen tavukları çektim böylece bol bol. <laughs> Bakın hiç kaçmıyorlar insanlardan. Alışmışlar sanırım. Masaların altında geziyorlar kalabalığın içinde. Gıdak gıdak yumurta yapacaklar. Bunun tüyleri dökülmüş. Nedense. Yavrular koşa koşa annesinin yanına gidiyorlar. Epey var. Sanırım 10-12 tane civciv var. Sıcaktan hayvanlar da bunaldı. Çok sıcak var köyde. 40 dereceden fazla. Evet, bugün bir tane biber kopardım. Bakın. Bu biraz ufak. Bunu koparacağım. Bu olmuş. Evet, ilk mahsuller bahçeden toplamaya başladık. Bir tane daha biber buldum. Koparmak çok zevkli gerçekten. Bahçesinde oldu mu insanın. Bakın burada da bir tane salatalık gördüm. Hepsi bu kadar ama. Patlıcan da vermiş ama daha çok küçük. Oh, sabah kahvaltıda yemek için bize. Domatesler epey var ama kızarmadılar henüz. Hepsi yeşil. Gidene kadar olur mu bilmiyorum.
Burada bir tane gördüm, armut domates. İşte bakın patlıcanı. Ne güzel. Ama daha çok küçük, o yüzden koparmıyorum. Bahçe zevkli ama iş çok. Evet, domateslerimiz. Bakın. Çok var domates. Sıcaklar etkiliyor sebzeleri de. Evet. Bunlar işte bahçeden kopardıklarım. Nasıl mutlu oluyor insan, değil mi? 2 tane biber ve bir salatalık. Küçük şeylerle mutlu olmak çok güzel, çok. Komşum Fahriye teyze topladığı fasulyeleri bana getirmiş. İlkel bunlar. Tazecik, süt gibi. Ayşegül de bamya toplamış. Bir tane kabak buldum yenge diyor. Yumurta koymuş. Gelen boş gelmiyor. Köy yeri bereketli. Herkes ürettiğini getiriyor. Ne güzel. Bamyayı yarın pişiririm. Yumurtaları da sabah kahvaltısında tüketiriz artık. Kaman'a doğru gidiyoruz köyden. Bunlar Sarıömerli köyünün inekleri. Epeyce var. Sarıömerli köyü bizim köyden daha büyük. Ne güzeller değil mi? Yolda görünce hoşuma gitti. Sizlerle paylaşayım istedim. Sizler de görün istedim. Şehirlerde yaşarken doğa özlemi yaşıyor insan. Eşim uğraşıyor. Birkaç tane birkaç tane sabah akşam yapmaya çalışıyor. Komşum Fahriye teyzenin bahçesinde lavanta vardı. Lavantanın uykusuzluğa iyi geldiğini duydum. Kurutup yastığın altına koyarsanız rahat uyursunuz diye yazıyordu bir yerde. Ben de biraz koparıp kurutacağım. Uykusuzluk sorunum var benim de. Bakalım iyi gelir mi? Deneyeceğim. Fahriye teyzem çok mutlu ben orada olduğum için. Ben de onun varlığına mutlu oluyorum. Karşımda ışığı yanıyor. Komşuluk yapıyoruz. O bana geliyor, ben ona gidiyorum. Seviyorum komşularımı. Bakın, bir de kokusunu duysanız. Çok güzel kokuyor, mis gibi. Biraz biber topluyorum Fahriye teyzemin bahçesinde. Sabahları kahvaltıda yersiniz dedi. Güzel bahçesi var. Yaşlı olmasına rağmen seviyor. Boş durmuyor, uğraşıyor. Çok güzel. Epeyce olmuş biberleri.
Kızları buradaydı, onlara toplamış. Bunlar da kışlık soğanları. Salataya doğramak için birkaç tane alayım dedim. Epey baş yapmışlar. Ama daha olmamış tam olarak. Sökmek için erken. İnsanın bahçesinde oldu mu her şey çok güzel, çok zevkli. Domates salatası soğanlı güzel oluyor diye birkaç tane kopardım ben de. Fahriye teyzem daha topla diyor ama bence yeter. Gerekirse gene alırım tekrar. Bunlar da çiçekleri. Çok güzel açmışlar. Renkleri çok güzel. Bunları çok seviyorum ben de. Her yıl ekiyor, görüyorum ben, geliyorum. Hiç boş bırakmıyor. Ay çiçeği bu da. Üzümleri de olmuş. Kabakları. Kabaklar henüz vermedi herhalde. Bunlar kışlık kabak galiba. Bu yaz üzüm var köyde. Meyve yok ama üzümler olmuş. Seneye bakalım neler olacak. Geçen yıl çok kayısılarımız, eriklerimiz olmuştu. Bu sene hiçbir tane bile yok. Eşim de bahçeden biraz toparladıktan sonra çatıya çıktı. Çok fırtına vardı, bir bakayım dedi ne durumda. Çatıya çıkıp dolaşmak istedi bir kontrol etmek için.